Derin tartışmak istiyorum bu konuyu. Çünkü bu konu benim için aslında bir otelin yapılmasından çok daha büyük anlam taşıyor.
Evet.
Ve bu konuyla ilgili de şu andaki bu işten sorumlu Turizm Bakanı ama bence e, Serdar Bey'in de e, şeyi var bu konuda, yani bir yaptırım gücü var ve bence yani yok otelde değil, yani genel olarak hükümetin üzerinde bir şey var.
Emir, emirname konusunda mı? Otelle mi?
Yani şu anda bence resmi başbakan Serdar Bey'dir. Yani gayri resmi başbakan Serdar Bey'dir ve bu işi e, yani şu anda gayet de iyi götürüyor.
Hı.
Onu açıkça söyleyeyim.
Yani Hüseyin Bey değil mi başbakan?
Yani bence e, görünen Hüseyin Bey'dir.
Bu maliyede olduğu için mi?
Hayır, yani siyaseten, siyasetin, siyaset bilir kişiliği, şey, karakteri, e, ilişkileri bence iyi götürüyor şu anda. Yani onu açık açık söyleyeyim. Şu andaki hükümeti ben başarılı buluyorum.
Hı.
Kesinlikle.
Neyi başarılı size göre?
Şöyle başarılı, yani şu ana kadar e, iyi idare ediyor.
İyi idare ediyor. Maaş ödüyor.
Maaş ödüyor, borçları ödüyor. Dolayısıyla sektörleri para dağıtıyor. Yani şu anda bizim halkın da beklentisi buydu. Dolayısıyla da şu andaki hükümet e, başarılı gidiyor. Yani kendi ölçülerinde başarılı. Yani ben benim ölçülerine göre şu anda gidiyor.
Yani K K T C standartlarında alıştığımız ha,
Burada benim analiz yapma, yapacağım analiz farklı bir şeydir. Bence Serdar Bey bu, bu, bu noktada, yani çünkü onun bakanlığına bağlı, onun partisine bağlı şu andaki Çevre Bakanlığı ve şehir planlama da ona bağlı. Ee, çok büyük bir karar aşamasıdır bence ve çoğu siyasetçiye de böyle bir e, şans çok az, çok az gelir.
çok geç.
Çok çok az gelir.
Nedir o? Biraz daha açın.
Şimdi bir, bunu ne demek istediğimi bir daha geriye gidip e, Derviş Bey için aynı şeyi düşündüm. iki bin dokuz yılında bana bu görev teklif edildi, müsteşarlık görevi. O dönem e, bir X parti, Ç T P ayrılmıştı ve gerçekten enkaz durumundaydı ada. Hem psikolojik olarak hem sosyolojik olarak hem barış olacaktı, olmadı. Bir, çok ciddi bir kaos vardı. Ve o kaos döneminde de e, Derviş Bey'in bir iki bir şansı vardı. O şansı da iki şansından bir tanesi Cumhurbaşkanlığıydı. Diğer şansı da neydi? E, hükümetin başında kalıp radikal kararlar alıp bu toplumu o enkazdan çıkarıp ciddi bir refah seviyesine ulaştırma Türkiye ile beraber.
Hı hı.
Ve ilişkileri de çok iyiydi Türkiye ile o dönem. Dolayısıyla bunu yap- yapabilirdi. Hükümetin başında kalabilirdi. Radikal kararlar alabilirdi. Çünkü neden alabilirdi? Çünkü yaş itibariyle hem olgundu, siyaseten çok ciddi bir e, kapasitesi vardı ve e, bir sene önce Mağusa'da e, hiç kimse, hemen hemen hiç kimsenin gitmediği bir insandı.
Siyasi olarak. Hı hı.
Yani zirvedeyken E, Mağusa'da emeklilik e, hayatına başlamıştı. Ve gerçek dost kimdir, kim değildir aslında çok net biliyordu ve yaptığı hataların da farkındaydı.
Partiyi bırakmıştı.
Yani gördüydü yaptığı hataları da. Siyaseten kırk yıl yapmış siyaset adamlığını ki muhakkak hata yapmıştır. Yani kırk yılda bir sürü e, iyi yaptığı şeyler gibi.
on sekiz on dokuz yıl başbakanlık yaptı.
Evet. Dolayısıyla yani çok olgun bir dönemindeydi o kararı vermeden önce. Ama bence e, bence bu benim şahsi fikrimdir. Hata yaptı ve Cumhurbaşkanlığına gitti. Cumhurbaşkanlığına gittikten sonra partide oluşan vakum etkisi bizi bugünlere getirdi. Ve hem siyaset olarak hem ekonomik olarak hem de ülkenin geneli sosyolojik ve psikolojik değerler olarak ciddi bir çöküş başladı. Yani o bir şanstı. Derviş Bey bunu yapmadı. Şimdi aynı şey bence büyük bir şans var e, Sayın Serdar Bey için.
Ama İrsen Bey'de de vardı o şans. Çünkü İrsen Bey'in de hani yaş haddi vesaire bütün unsurları bir araya koyarsak.
Kesinlikle vardı. Evet, yani aynen. O, o, o da iyi değerlendirmedi.
Hatta ben umutluydum yani bu tür kararlar alabilir diye.
O da iyi değerlendirmedi. O da iyi değerlendirmedi.
Evet.
Şimdi Serdar Bey'de de aynı pozisyon var. Şimdi bakın. Bu karar, bu e, herkes biliyor ki bir otelin otel için alınıyor bu karar.
Oteli resmileştiriyoruz. Gayri resmi durumu.
Resmileştiriyor. Burada çok ciddi teknik sıkıntılar var. Sadece teknik değil, hukuki sıkıntılar da var.
Evet.
Yani birincisi şuradan başlayalım. Bu arsa, bu arazi birinin. Bu sahip, eski sahibi gidip burası için dilekçe veriyor ve kafasındaki projeye, buna yakın bir proje, o kabul edilmiyor. Yıllarca uğraşıyor, alamıyor bu izni. Alamadığı için de kendine göre iş adamı olarak diyor ki buradan benim bir çıkarım yok, istediğimi yapamıyorum, bunu ben en azından satayım. Sattığı adam bu izinleri alabiliyor. Böyle bir şey olabilir mi yani? Yani ben eski sahibin yerinde olsam birinci zaten ben hemen dava ederim. Kim imza atıyorsa o şeyin altına. Ben e, iş adamı olarak, toprağın sahibi olarak başvuruyorum, alamıyorum. Benim araziyi sattığım adam o izinleri alabiliyor. Yani bu zaten olacak bir şey değil. Bu
Bu zaten yirmi sekizinci sınıf ülke durumu demek.
ülke durumunun nasıl?
Ha.
Bu bir.
<coughs> Üçüncü de değil yani yirmi sekiz.
İkincisi, ikincisi burada bir şu anda yapılmaya çalışılan bir şey var. Planlama var. Girne ve Çatalköy için. Siz o Girne ve Çatalköy için şu anda bir çalışma yaparken bu çalışmayı etkileyecek karar almaya çalışıyorsunuz. Yani zaten siz devlet olarak şu anda orada bir şehir planlama, orada bir şey yapıyor. Planlama çalışması yapıyor. Ve siz şimdi bu alacağınız kararlara yine şehir planlama, yine yine şehir planlama, bu kararı etkileyecek, bu planı etkileyecek kararlar alıyor. Bu ikinci soru. Bu da hukuki değil. Üçüncü soru. Şu anda Bir bina var ve o bina dört kat izni almış, yedi veya sekiz kat olmuş. Siz şehir planlama olarak oraya yazı yazmışsınız ve demişsiniz ki or, burasını ben e, sen yanlış yaptın, sana dört kat izni verdik, sen sekiz kat yazı yazmışsın resmi olarak. Dönmüş, belediye orayı mühürlemiş. Şimdi siz karar alıyorsunuz yasal olarak ve o binanın gayri yasallığını yasallaştırıyorsunuz. Kim olarak? Şehir planlama olarak ve Turizm Bakanlığı yazı yazmış güya böyle bir dizayn var. Ve siz orayı mühürlüyorsunuz. Ondan sonra da gidip orayı yasallaştırıyorsunuz. Bu da hukuki değil. Bu da ciddi sonuçlara e, sebep olur. Bu benim aslında çok umursamadığım bir şey. Yani otelin olması olmaması ciddi söylüyorum. Yani çok da takmıyorum. Sadece bir e, birey olarak vicdanen e, sorguluyorum.
Evet.
Yani yaşamak istediğim sistem benim bu değil. Benim bu olayda gördüğüm daha büyük bir sorun var.
Nedir?
Şimdi siz toplumun gözünün içine baka baka şunu söylüyorsunuz. Bu ülkede yolunu bulursan istediğin her şeyi yaparsın.
Evet, bu ülke böyle.
Bu ülke böyle. Yani sen yap, ben bunun kılıfına uydurur, ya, yasallaştırırım, sen rahat ol diyorsun.
Yasallaştırın.
Kime? Hem yatırımcıya söylüyorsun bunu, hem toplumunun halka söylüyorsun bunu, hem sivil toplum örgütlerine söylüyorsun bunu, hem memura söylüyorsun bunu. Memur, ciddi memurlar da var, işini yapmaya çalışan memurlar da var.
Yani kaymakamlar,
Kuralları uygulayan İTAMİ'lerine söylüyorsun bunu, kaymakama söylüyorsun bunu, belediye meclis üyelerine söylüyorsun, belediye başkanlarına söylüyorsun.
e onlar bıktılar zaten. Bıktılar, biz gidiyoruz, mühürlüyoruz. Adam siyaseti devreye sokuyor, mühürü kırıp tekrar devam ediyor. Ben niye gideyim mühürleyeyim diyor şimdi orada.
Ya benim dönemimde ben Karpaz'daki e, şeyleri mühürledim, bungalovları mühürledim.
Bungalov'da.
Dönemin İçişleri Bakanı emir verdi, kaymakam gitti kırdı. Ben de devletim, kaymakam da devletim.
O da. Evet.
Şimdi sistem bu. Siz bunu yaptığınız sürece, siz bunu yaptığınız sürece bu devlette halk da, memur da, politikacı da, diğer düzgün iş yapmaya çalışan politikacı da, kuralları uygulayan politikacı da ki bu insanlar mecliste bu devleti koruyacaklarına dair yemin ettiler. Başka bir şey değil ya. Mecliste yemin ettin sen. Ve sen yine geçen defa konuştuğumuz gibi iddian da şudur senin iki parti olarak da biz bu <laughs> devlete sahip çıkacak. Sonsuza kadar yaşatacak. Ben Serdar Bey'e buradan şunu söylemek istiyorum. Bakın ben Serdar Bey'le çalıştım. Yani Serdar Bey'e açık mektup <laughs> yazıyorum buradan.
Evet, mektup. Serdar Bey. Eski müsteşarınızdan size mektup var.
Evet, ben Serdar Bey'le çalıştım. Serdar Bey çalıştığım, en rahat çalıştığım bakanlardan bir tanesiydi.
Gram egosu yoktur. Serdar Bey'in önüne mesela uçakta İstanbul'a gidiyoruz. En arka koltuğu verin, gıkı çıkmaz. En arkada koltukta gider. Hiçbir egosu yoktur. Önüne gezide herhangi bir yerde bir çay bir simit koy, hiç gıkı çıkmaz. İnanılmaz egosu olmayan bir insandır. Zekidir. Politik e, analizleri çok doğrudur ve yerindedir. Uzun vadeli çok net görür her şey. Güvendiğim de budur. Şu anda bu söyleyeceklerimden dolayı. Ama bir tek ciddi sıkıntısı var Serdar Bey'in. Karar verdiğinde e, o verdiği kararı mutlaka uygulamak ister. Ve etrafında da maalesef e, siz de bilirsiniz ki her e, e, bir yere gelen, bir pozisyon alan insanların etrafı çok hızlı dolar. Ama o pozisyon gittiğinde, ki kendi de çok iyi bilir bunu. Çünkü defalarca e, yaşadı bunu.
Yaşadı.
Etrafında kimse kalmaz. Dolayısıyla bu pozisyonu Sayın Derviş Eroğlu'nun yaptığı bence siyasi hatayı yapmaması lazım bu pozisyonda. Bu pozisyonda alması gereken kendi yemin ettiği devleti ve kendinden bu devleti sevdiğini çok iyi bilirim. Defalarca konuştuk ve gözlerinden benim anladığım bu devleti gerçekten seviyor. Yani bu şey değil.
Tartışma kabul etme.
Tartışma kabul etmez bu. Ben bundan eminim yani yüzde yüz adım kadar eminim. Ve bu karar ama kendi o sevdiği ve korumak için yemin ettiği devleti sıfırlıyor. Burada yapması gereken şey kendi partisine ait olan hem Şehirciliği hem Turizm Bakanlığı'nı toplantıya çağırıp bu karar hakkında e, yasalar ne emrediyorsa onu yapmasıdır. Bu böyle yani bu eğer bunun aksini yaparsa ve sırf bir kumarhane yap- yapılabilsin diye, sırf sadece bir kumarhane yapılabilsin diye bir bu otele izin verilirse bugüne kadar yapılan bütün bu konuştuklarımızın ve e, birçok insanın söylediği işte bu ülkeden hiçbir şey olmaz, e, işte bu politikacı olmaz, o olmaz, bu olmaz teyit etmiş olur.
Te teyit etmiş olur.
Ve bence yani otelin orada olması sekiz kat, on kat, on beş kat bütün bunlardan çok daha önemlidir bu söylediğim şey. Siz bunu yaparak bu devletin saygınlığını, bu devlete olan inancı yok ediyorsunuz. Ve şunu söylüyorsunuz, bu ülkede, bu coğrafyada yaşayan herkes her istediğini yapar, yeter ki e, yolunu bulalım beraber.
Evet.
Bu olabilecek bir şey değil yani. Olabilecek bir şey değil. Eğer böyle bir şey varsa ben e, Şahap Aşıkoğlu olarak yarın istediğim yere gidip istediğimi yapacağım. Ve herkes bunu yapmalı. Yani herkes bunu yapmalı. Eğer isteyen istediği şekilde yapıyorsa ve sonra da yasallaşıyorsa bu, e, niçin uğraşıyoruz ki?
Ve sonra da yasallaşıyor.
Bu kadar e, tüzük, yasa niye çıkarılıyor ki? Meclis niye haftanın dört günü orada ki?
Bu çok önemlidir.
Veya ben evimi yaparken niye kurallara uyuyorum ki?
Niye, niye, niye kurallara uyayım ki? Yani kurallara uyan enayi mi o pozisyonda? Bu işin sırrı şudur. Serdar Bey çıkacak, diyecek ki Karpaz'dan itibaren alınan kararlar, o Karpaz'da eğer benim o dönem dediğim olmuş olsaydı, önerdiğim olmuş olsaydı, o mühürler kırılmamış olsaydı şu anda Karpaz sorunu diye bir sorun olmayacaktı. Karpaz'dakileri e, başka bir yere aktarıp orada e, altyapıları hazır, para da vardı o dönem. Parası da hazırdı. Altyapılarını hazırlayacaktık. Onları oraya taşıyacaktık. Şimdi Karpaz'da bir sorun olmayacaktı. Karpaz planlanmış, planladığımız gibi o dönem büyümeye ve gelişmeye ve standart bir turizm hizmeti vermeye devam edecekti. O sorunu popül, öteledik, popülizm yaptık.
Öteledik.
Şimdi hem o insanlar mağdur oldu, hem devlet komik duruma düştü.
Mağdur.
Komikliğe bakın, mahkeme karar alıyor yıkılması için. Hala daha yıkılamadı. Bu da popülist yaklaşım. Yani biz bu popülist yaklaşımı yapa yapa, devam ettire ettire hem devletin itibarını sıfırlıyoruz, kaosa yol açıyoruz, devlete memurun inancını yok ediyoruz. Şimdi siz düşünün, planlamada bir memursunuz ve işinizi yapmaya çalışıyorsunuz. Size verilen yasaları, tüzükleri uygulamaya çalışıyorsunuz. Hop yukarıdan bir emir geliyor, bunu böyle yap. O memur bir daha çalışır mı?
E İşte çalışmıyor.
Ve sonra sen o memur verimsizdir diye şikayet edeceksin müdür olarak ve müsteşar olarak.
E zaten öyle olmadı mı süreç, öyle ilerlemedi mi?
İşte sorun o. Sorun o. Yani ben size
Yani çalışanla çalışmayan, işini yapıp da sonra başka yerlerden dönen bir sürü.
sorun o. İşte bundan dolayı da ne devletin inancı kaldı, yani devlette çalışanların inancı kaldı devlete veyahut da alacağı karara, ne halkın. Siz bu sistemden bu e, coğrafyayı bir politikacı olarak da bekliyorsunuz, e, korusun, çevreye e, e, kirlilik yaratmasın veyahut da sizin de arkanızdan e, bu devlet için savaşsın. Onun için son cümle, Serdar Bey'in elinde şimdi şu anda çok ciddi bir karar verebileceği bir mekanizma var.
Evet.
Çıksın, doğrusunu yapsın, benim gibi binlerce de insan onun arkasından gider. Bu halka güvensin, doğru işler, doğru kararlar alıp bu halka güvenebileceği bir ortam var. Ve lütfen yani bu konuda iki defa düşünsün.
Evet. Bu